Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Böyle harika yepyeni bir tasarım. Tasarım bana ait bir model. Ben de bu şekilde ördüm. Böyle harika, çok güzel oldu. Çeyizlere çok yakışır bir model oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. İlk önce altı tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitliyorum. Şöyle küçük bir halkamız oluştu. üç zincir yapıyorum. Halkamın boşluğunu fıstık yapıyorum. dört sefer sarıyorum ve kapatıyorum. Arada iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar. Ve kapatıyorum. iki zincir, toplamda altı tane yapacağım bu şekilde. Evet, altıya tamamlayalım. dört oldu. Evet, altıya tamamladım. iki, dört, altı tane. Şimdi iki zincir yapıyoruz. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyoruz. Bir zincirle buradan devam ediyoruz. Fıstığın üzerine tekrar bir tane fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağıya.
İkisini kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Hemen yandaki dilime geçiyorum. Fıstığın üzerine kapatıyorum. Aynı işlemi uyguluyoruz. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde altı dilime de uyguladık. Sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda bir, iki zincir yapıyoruz. Buraya bağlantıyı yapıyoruz. Bir zincirle devam ediyoruz. Buradan buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Son köşe yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Ve burada arttırma yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan hemen buraya. Bu şekilde ikisini bir kapatarak arttırma yapıyoruz. Yan yana fıstık sayısı ikiye çıktı, altta birde. İki zincir yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Ve aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Buraya bu şekilde üçünü kapatıyorum ve arttırma yapıyorum. Buraya bir son köşeyi tekrar yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde gösterdiğim yöntemle sıra sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. İki tane yan yana fıstığımız var. Sıra sonunda iki zincir yapıyoruz. Gelip buraya bağlantımızı tekrar yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Devam ediyoruz. Aynı işlemleri yapacağız.
Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Hemen aşağı yapıyorum. Kapatmadım. Yan tarafa. Üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde. Kapattığım yere bir, hemen aşağı yapıyorum ve son köşeye yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Şimdi arttırma yapmam gerekiyor. Yan yana fıstık sayısı iki. Buraya bir tane, son köşeye tekrar. Bu şekilde ikisini kapatarak arttırma yapmış oldum. üç tane oldu. iki zincir yapıyorum. Buraya geçiyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. Son köşede yapıyorum. Üçünü kapatıyorum. Arttırma yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa geçiyorum. Altı dilime de bu şekilde yapıyorum. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Sıra sonunda yine iki zincir yapalım. Buraya bağlantıyı yapalım. Evet, bu şekilde modelimizi istediğimiz kadar büyütebilirsiniz. Yuvarlak bir taban başlangıcı. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Aşağı yapıyorum ve yan tarafa.
Üçlü kapatıyorum. Tekrar kapattığım yere bir, hemen aşağıya ve yan tarafa üçünü kapatıyorum. Son köşeye de yapıyorum. Üçünü kapatıyorum ve burada bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak bir arttırma yapıyorum. Fıstık sayısı her sırada bir tane artacak. Şimdi yine iki zincir yapıyoruz. Hemen buradaki noktaya geçiş yapıyoruz. Ve aynı işlemleri uyguluyoruz. Evet, bu şekilde lif tabanınızı istediğiniz büyüklüğe kadar örebilirsiniz. Aynı gösterdiğimiz yöntemle örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde sıranın sonuna geldim. Dediğim gibi lif tabanını hazırlamak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Aynı yöntemle istediğiniz büyüklüğe kadar örebilirsiniz. Burada bir zincirle ipimi kesiyorum ve bir üst bölüme geçelim. Hemen ip kestiğim yerden başlamayacağım. Şuradan renkli ipimi sabitliyorum. Bu sefer ikili kapatarak devam edeceğiz. üç zincir yapıyorum buraya. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. dört sefer sarıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Her dilimi ayrı ayrı öreceğiz. Kapattığım yere bir, hemen buraya ikisini kapatıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak dilim sonuna kadar gelelim. Yan yana yine dört tane fıstığımız olmalı.
Sonuncuyu da buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. dört tane yan yana fıstığımız olmalı. Evet, buradan dönüş yapacağız. Hemen dönüşü de göstereyim. Git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. Dönüşler böyle. Bir zincir tekrar yapıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa. Yine ikisini kapatıyorum. Evet, hep dört tane yan yana fıstığımız olacak. Son köşeyi de buraya da yapalım. Bu şekilde ikili kapatarak dönüşleri de gösterdim. Git gel yaparak bu şekilde ikinci sıradayız. Toplamda istediğimiz büyüklüğe gelesi kadar örelim. Evet, bu şekilde ayrı ayrı her bölümü örüyoruz. bir, iki, üç, dört sıra ördüm ben. İsterseniz daha büyük modeller için altı sıra örebilirsiniz. Ve şimdi ipimizi keselim. Her bölümü ayrı ayrı bu şekilde öreceğiz. Şöyle nasıl kestiğimi de göstereyim hemen. Buraya üç zincir yapalım. üç veya dört zincir yapıp buraya sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde altı bölümü de tamamlıyoruz. Burası ters tarafı. Şimdi düz tarafını çevirelim ve beyaz motifi yapmaya başlayalım. Evet, bu şekilde altı bölümü de tamamladık. bir, iki, üç, dört sıra ördük. İsterseniz altı sırada örebilirsiniz daha büyük modeller için. Ve şimdi ise ayrı ayrı her bölümü bu şekilde motiflerini yapacağız. Hemen başlayalım. Buradan herhangi bir köşeden beyaz ipimi buraya sabitliyorum. üç zincir yapıp buraya bir fıstık yapıyorum hemen.
Kapatıyorum fıstığı. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane. Kapatmadan hemen aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak aşağı doğru gidiyoruz. Üçlü kapatacağız aşağıya. Kapattığım yere bir. Hemen bu aşağıya, yani yan tarafa yapıyorum. İki oldu. Buradaki boşlukları da atlayıp hemen buraya yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Şöyle de göstereyim. Buraya aşağı üçlü kapatıyoruz ve devam ediyoruz ikili kapatmaya. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Yukarıya kadar ikili kapatmaya devam edelim. Evet, ikili kapatarak yukarıya kadar geldim. Evet, buradan başladık. Yukarıya kadar geldik. İkili kapattık. Burayı da üçlü kapattık ortaya. Şimdi bir zincirle dönelim. Modeli çeviriyorum. Modeli çevirdim. En başa yine bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Yine ikili kapatıyorum, bir zincir. Tekrar kapattığım yere bir, hemen yan tarafa yapıyorum ikinciyi. İkinciyi de buraya yaptık. Ortadaki köşeyi atlıyoruz. Bir yukarı yapıyoruz üçüncüyü.
Bu şekilde tığımda yine üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Üçlü kapattık. Devam ediyoruz ikili kapatmaya. Buraya bir tane, hemen yukarıya ikili kapatıyorum, bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen bir yukarıya ikili kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyoruz. Buraya kadar böyle geldik. Şimdi dönelim buradan bir zincirle. En başa bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan yan tarafa ikinciyi tekrar kapatmıyoruz. Buraya atlayıp bir yukarıya üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Devam ediyorum. Kapattığım yere bir, hemen bir yukarıya. İkisini kapatıyorum. Evet, üçüncü sıramızda yaptık. Çevirelim modeli. Son sıramızda örelim. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen son köşeye yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincirle ipimi burada artık kesiyorum. Tamamladık. Evet, bu şekilde her bölümü ayrı ayrı öreceğiz. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Buradan başlıyoruz. Yine aynı şekilde git gel yaparak buradaki boşlukları dolduruyoruz. Bu şekilde doldurup tamamlayalım. Evet, bu şekilde her bölümü ayrı ayrı örüyoruz. Böyle buraları ayrı ayrı ördük. Aynı gösterdiğimiz yöntemle gayet güzel bir model oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Daha büyük modeller için iki sıra daha fazla örebilirsiniz burayı. bir, iki, üç, dört sıra örmüştük. beş, altı sıra, iki sıra daha fazla örebilirsiniz. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi kenar oyasıyla devam edelim. Kenar için herhangi bir köşeden başlayacağım. Buradan kırmızı ipimi alıyorum.
Sabitliyorum. Buraya hemen tekrar bir fıstık yapalım. Bunu da kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir fıstık kapatıyorum. üç zincir. Geri bu aşağıya sabitleyelim. Bir zincir yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Ne küçük ne de büyük, orta büyüklükte örümcek yapacağız böyle. Kapattım. Hemen bir sonrakine sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Örümcek tığıma doladım. Yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar fıstık, kapattım. üç zincir, geri aşağıya sabitliyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım. Örümcek yapıyorum. Bir sonrakini hemen sabitliyorum. Tekrar bir zincir. Kenarlarını da bu şekilde yaparak dolaşacağım. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Örümcek yapıyorum. Tığıma dolayıp yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Ve kapatıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bu şekilde kenarlarını yapıp tamamlayacağım. Evet, kenarlarını tamamlamadan önce ortasına da hemen trabzanlarla çiçek yapmak istiyorum. Şöyle altılı fıstık yapmıştık. Hemen oraya yeşil ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Buraya ikili trabzan yapacağım. Şöyle üç, dört, beş. Dilediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Hatta altı tane yaptım. bir, iki zincir yapıyorum. Geri bu dibine sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Ve tekrar hemen yan tarafa buraya geçiyorum. bir, iki zincir yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
altı sefer yaptım. iki zincir yapıyorum. Geri bu dibine sabitliyorum. Ve hemen yan tarafa geçiyorum. bir iki zincirle aynı işlemi tekrarlıyorum. Toplamda altı tane olacak. Evet, bu şekilde tamamladım. Son olarak da başlamış olduğum yere buraya sabitliyorum. Sıkı bir şekilde bir iki zincirle ipimi kesiyorum. Evet, kenarında da sıra sonuna geldim. Örümceği yaptım. Buraya fıstığın üzerine sıkı bir şekilde sabitliyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu gerçekten. Mutlaka bu modeli örmelisiniz. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.